Değerli arkadaşlar, 7.08.2020 günlerden cuma, herkese hayırlı cumalar. Bugün ürün portföyümüzde bulunan endoskopik yılan kameraların çeşitlerini ve nasıl çalıştığını anlatan bir video içeriği hazırlayacağım. Öncelikle ürünlerimizi iki kategoriye ayırıyoruz. Birincisi Wi-Fi, iOS ve yani iPhone ve Android telefonlara uyumlu olan kablosuz modeller ve sadece Android telefonlarda çalışan normal düz modeller olarak ikiye ayırabiliriz. Kablosuz Wi-Fi olarak modellerde iki farklı metrajda ürün portföyümüz var. Birincisi 5 metre, ikincisi 10 metre. Kameranın kendisi aynı zamanda Android telefonlar için direkt de bağlanabiliyor. Bununla ilgili detaylı bilgi birazdan vereceğim. En çok satılan makul fiyatlarda olan Android modellerinde 2 metre. 2 metre sert kablo. Kamera verdiğimiz şekilde kalabiliyor. 7 milim lens çapı var. 6 tane beyaz flash ışığı var. Aynı dizaynda, aynı şekilde 5 metre, 10 metre ve 20 metre olarak mevcut. Bizim sattığımız ve diğer arkadaşların sattığı tüm yılan kameralar, içeriğini bilmiyorum. Normal şartlar altında standart olan ürünler 2, 5 ve 10 metre olarak Android telefonlarda çalışır. Fakat 20 metre olanların tam 10 metre ortasında boğumunda bir güçlendirilmiş modül olması gerekiyor. Çift modüllü olması gerekiyor. Çift modüllü olduğu zaman telefonlara da uyum sağlıyor. Diğer 20 metre çift modül olmayan kameralar telefonlarda çalışmıyor. Sebebi ise telefonların enerji kaynağının çıkışının 5 volt çıkışının 20 metre uzunluğundaki bir kameraya yeterli enerji verememesi olarak söyleyebiliriz. Android uyumlu dediğimiz kameralarımız 3'ün 1 yani USB. Kırıldığında eski tip Android telefonlar için Luna dediğimiz giriş ve üzerindeki aparatıyla USB Type-C'ye uyumlu hale geliyor. Yani şu anda 2020 yılında kullandığımız bütün güncel Android telefonlar ve USB girişiyle tablet ve bilgisayarlarda kullanılabilecek düzeyde soket sayısı mevcut. Hiçbir eksiği yok. Tekrarlarsak USB, Kırıldığında eski tip Android ve aparatıyla yeni nesil USB Type-C'ye dönüşüyor. Kameramıza prospektüsünde de çıkan USB kamera uygulamasını ister barkoddan ister manuel elle Android Store'ye yazıp, Google Play Store'ye yazıp uygulamayı telefonumuza indirdikten sonra kameramızı telefonumuza takmamız yeterli oluyor.